Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz çalışmayı oluşturacağız arkadaşlar. Bu manipülasyon çalışmasının bütün yapım aşamasını sizlerle paylaşıyor olacağım. Hiç uzatmadan direkt yapım aşamasına geçelim. Kidart kısım kısımda araya girdiğim kısımlar olabilir. Hızlıca yapım aşamasına başlayalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu tarzda fotoğraflar var arkadaşlar elimde. Bu fotoğrafları buraya direkt olarak getirdim. Bunlardan ayıklama işlemleri yaparak bunları da gerekli yerlere yerleştirerek üzerinde çalışmalar gerçekleştireceğimiz bir sayfamız açık. Şimdi ilk olarak yapmak istediğim şey, bu arada bu fotoğrafları kullanabileceğiniz siteleri açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Aynı zamanda bu dosyanın miş halini Telegram kanalımda da bulabilirsiniz. Oradan PSD dosyasında sizlerle paylaşacağım. Şimdi burada görmüş olduğumuz kısımda benim istemediğim bir alan var. Burada görmüş olduğunuz sadece yeşil alanı almak istiyorum ben. O yüzden buradan geliyorum. Şu şekilde buraya resim kırpma aracı diyebiliriz buna. Belli bir frame belirliyorsunuz ve bu frame'den sonra bu resim bir daha alt kısımdan harici şekilde gözükmüyor. Şimdi geliyorum buradan istemediğim kısmı şuraya taşıyorum. Tamam, bunu Convert Smart Object dedik ve daha kullanılabilir bir hale getirdik. Buralarına birazcık şimdi getirelim buradan dağımızı. Buradaki landscape alanı şurası. Ben burayı kullanmak istemiyorum. Burada kullanmak istediğim yer öncelikle tabii ki şurası olacak. Şunu şöyle yukarıya alıyorum. Şöyle burayı da büyütüyor olacağım. Bu şekilde bu kısmı siliyorum. Hemen buradan görmüş olduğunuz kurt resmini alıyorum. Resmin içinden buradaki kurtu ayıklıyor olacağım arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde hemen yapıyorum. Burada kurdu tekrardan şekillendirdikten sonra görmüş olduğum dal parçaları var kurdun ayağında. Diğer ayağını referans alarak görmüş olduğunuz gibi yeni bir ayak getirip orada renklendirip ve şekillendirme işlemini gerçekleştiriyorum.
Evet arkadaşlar, şu anda videomuzu tamamladık ve tasarımımızı ortaya çıkardık. Bu tasarımın detaylı olarak dosyalarını incelemek isteyen arkadaşlar için dosyaları bu şekilde klasör şeklinde oluşturdum ve bu klasörleri size Telegram kanalımda vereceğim. Şu anda videoyu 2,5 saatte yapmışım, bunu fark ettim. Gerçekten uzun bir süre. Lütfen kanaldan abone olmadan ayrılmayın. Beğenilerinizi ve eleştirileriniz varsa Mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu tasarımı sizler için birlikte oluşturduk. Güzel bir eğitim videosu çıkarmış olduk. Umarım bu konuda sizi Speed Art'la güzel şekilde bilgilendirebilmişimdir. Gerçekten uzun bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.